Benim aklım almıyor, savunmayın bana onu ya.
Ama en azından biz bir aradaydık ha. Sen öyle düşünsen.
Hayatım, bir ara bakayım şunu bir daha. Nedir bu sound derdi?
Ne derdi olacak canım? Yani dikkat çekmeye çalışıyor herhalde, bilmiyorum. Ya da canı çok sıkıldı gitti. Bencil düşüncesiz.
Yok dede. Açmıyor. Zaten gittiğinden beri kaç kez aradım.
Merak etmeyin siz. Dünyayı kurtarmaya gitmiştir. Yoksa gitmezdi yani. Yoksa gitmek için nasıl bir sebep olabilir ki? Ya da Mars'ı falan kurtarıyordur. Beklenir ondan yani. Ben odamdayım.
Sus Emine, sus diyorum deminden beri kendime. Açma şu bayramlık ağzını diyorum ama yok, dayanamayacağım. Dayanamayacağım artık. Kızım, hiç uğraşma. Açmayacak o telefonu. Yaptığın onca şeyden sonra. Bak, bak şu kızın haline bir bak ya. Ah, ah, ana sözü dinlemiyorsunuz. Sonra böyle kıvrım, kıvrım kıvranıyorsunuz. Heh. Git kızım git, git bakalım. Bakalım nereye kadar kaçacaksın sen?
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim.
Sen merak etme dedem. Ben kızlarla ilgilenirim.
Sağ ol kızım.
Kızlar. Ben size içeride söyleyemedim herkesin içinde. Murat giderken bu masal ancak ben ölürsem biter dedi. Kendine bir şey yaptıysa.
Ya Hayat, güldürme beni Allah aşkına ya. Murat Sarsılmaz'dan bahsediyoruz. Kendine bir şey yapar mı hiç? Resmen sana vicdan azabı yaptırıyor.
İpek, kuzum bak anlıyorum. Bugün senin nişanındı. Senin için çok önemli bir gündü ama yani hayal ettiğin gibi geçmedi diye.
Ne alakası var nişanımla ya? Nişanım yüzünden mi ben kızıyorum Murat'a? Ya bu adam en yakın dostunun yanında olmadı.
Uf, yapmayın kızlar ya. Yapmayın. Kafayı yiyeceğim burada. Kendine bir şey yaptıysa diyorum. Kendine bir şey yaptıysa ben kendimi nasıl affederim?
Açmıyor işte.
Buradaydı.
Hazal! Hazal!
Tepsi, tepsi. Tepsi düşmüştü. İçindekiler ortalığa saçılmıştı.
Anne, bak bir şey söyleyeceğim sana. Sen bunları yanlış görmüş olabilir misin? Hani bir rüya falan sonuçta. Doğal yani ilaçların etkisiyle.
Hayır, hayır oğlum. Bak tam burada yatıyordu. Demek ki ölmemiş. Gitti. Kesin polise gitti. Beni ihbar edecek. Murat beni onlara verme oğlum.
Tamam. Anne bir sakin olur musun? Sakin ol. Bir şey yok.
Yavrum, nereye kayboldun öyle birdenbire? Arıyoruz, telefonu da açmıyorsun. Kerem'e de çok ayıp oldu. Nasıl gönlünü alacaksın bakalım o çocuğun? Cevap versene oğlum, neredeydin?
Birlikte mi geldiniz siz? Nereden?
Hastaneden. Annem biraz rahatsızlanmış da acilen çıkmam gerekti. Şu Kerem işini yarın ben hallederim babaanne, tamam? Hadi anne.
Allah Allah. Hazal neredeymiş? Niye seni aradı?
Sahi Hazal nerede ya? Ben hastaneye falan götürmedim.
Neyse çok önemli değil zaten. Hepimiz yorgunuz değil mi? Yatalım yarın konuşuruz. Hadi anne.
Hazal niye gelmedi sizinle? Madem hasta, hemşiresi yanında olsaydı.
Çünkü ben varım. Kendisi de gayet iyi zaten. Hazal'a da gerek yok. Hadi.
Oğlum, Hayat'ı bir arasan iyi olur. Seni çok merak etti.
Tamam babaanne, ararım. İyi geceler.
Biz de yatalım artık. Allah rahatlık versin.
Bir şeyler oluyor ya. Yakında çıkar kokusu.
Orada yatıyordu. Oradaydı, yemin ediyorum, kendi gözlerimle gördüm. Orada öyle hiç kıpırdamadan duruyordu.
Tamam bak. Şöyle yapalım mı? Sen şimdi yat güzel güzel, kafanı toparla. Bunları yarın konuşalım. Ben Hazal'ı bulurum. Nedir ne değildir de öğrenirim. Söz.
Ah, canım oğlum benim. İyi ki varsın. Çok teşekkür ediyorum.
Tamam, tamam. Hadi bak şimdi git duşunu da al. Sonra yat, tamam mı? İyi uykular.
Alo. Benim Hazal. Arkadaşımın evindeyim şimdi. Onun telefonundan arıyorum seni.
İyi misin sen? Düşmüşsün, annem söyledi.
Düşmüş müyüm? Öyle mi söyledi sana?
Evet, bir tartışmışsınız galiba. İtişip kakışırken olmuş.
Hayır, öyle olmadı. Annen baya baya itti beni. Ben de o yüzden düştüm.
Nasıl ya? Bile bile itti.
Yok, ben üzerine biraz fazla gittim sanırım. O da kendini korumak için. Yani bir anda itiverdi.
Bir saniye, bir saniye. Bu üzerine gittim derken seni hatırladı mı yani? Bu hafıza kaybı hikaye miymiş?
Yok, hatırlamadı hiçbir şey.
Neyse tamam. Sen iyisin ya, sorun yok. Ben bir daha gelmeni istemiyorum zaten. Bu şekilde hallolmayacak. Konuştuğumuz parayı da sana yarın göndereceğim.
Ama eninde sonunda hatırlayacak. Yani gerçekleri öğrenmek istemiyor musun?
Ha bu şekilde değil. Başka bir yolunu bulacağım. Tamam. Eğer bir şey lazım olursa ararsın.
Kapattı.
Kızım sen deli misin? Az daha ölüyordun. Kadının sana ne yapacağı belli değil. Sen tutmuş o eve gitmek için yalvarıyorsun. Verilmiş sadakan varmış. Kafanı falan çarpmamışsın.
Bir daha bana o eve gelme dedi.
Doğru demiş. Deli o kadın, deli. Ya gözünü kırpmadan itmiş seni merdivenlerden. Acımasızlığa bak ya.
Benim ne yapıp edip o eve geri dönmem lazım.
Canına mı susadın sen? Macera arıyorsun herhalde Hazal. Bu işin içinde bir iş var ama. Allah aşkına planın nedir senin?